I'm not going through life regretfully. I'd rather work non-stop, what they call incessantly, than work some odd job just to live life pleasantly. Already got lost in my mind, not a fantasy. I'm getting with the forgotten soul, so stop, drop, and roll. You lost all control and pop off your bold. I got squat, I fold. I'm not bought, I'm sold. My stock rocks, it's gold. Hey, knock, knock, behold, it's tick tock to close. I ain't stopping though, it's hip hop, you know. Or is it rock and roll? I'm not dropping dough, no, my pockets grow. You can't stop the show, so get rocking on.
So let me break, break, break it all down for you.
I ain't never giving up, I ain't never
You know I'm take, take, taking that crown from you.
I ain't worried about ya, I ain't
So let me break, break, break it all down for you.
I ain't never giving up, I ain't never
You know I'm take, take, taking that crown from you.
Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, umarım keyifler de iyi yerindedir. Zihin Harekatçısı Zed'i aldım arkadaşlar. üç oyundur da kazanıyoruz. En son Pazı girip Zed oynamıştı benim hesaptan. Ee, ben bu kostümü aslında çıkar çıkmaz Hasan bana göndermişti videosunu çekerim diye. Buradan Hasan'a da teşekkür ediyorum ama e, çıkar çıkmaz videosunu çekemedim. Çünkü e, Pazı biliyorsunuz arkadaşlar Zed main, geçen sezon top bir Zed. E, Pazı ben çekeceğim kanka dedi. O ben çekeceğim deyince ben de ona dedim ilk sen at dedim. Ben senden sonra atarım dedim. E, bu arada takıma Havke'ye gelmiş. E, Havke benim arkadaş sistemdeki ekli Havke'ye mi? Başkası mı bilmiyorum. Oyun sonu bakarız. Rünlerden de ben yenilmez oynayamıyorum. Elektrik ver gireceğim. Zed sıralamasındaki herkes yenilmezle oynuyor abi ama e, yenilmez bana gelmiyor. Ben yenilmezle demeyi çıkartamıyorum. Çünkü yenilmez e, oynayınca yoğumuyu falan beklemek gerekiyor damage atabilmek için. O yüzden elektrik ver benim tercihim daha çok. Kişiden kişiye göre değişebilir. Herkes farklı rünlerle oynayabilir. Yenilmez veya elektrik verle oynanıyor zaten. İkisinden birini kendi oynayış tarzınıza göre seçebilirsiniz. Şimdi ismimiz mavi çıkıyor. Full kostümümüz abi. E, Pazi videosunu atmıştı bunun arkadaşlar. Benim hesaptan Sicel'in hesabını çaldım diye çekmişti videosunu. Onun izlenmesi bölünmesin diye bir iki gün bekledim. Ben de şimdi çekiyorum. E, orta koridora Zed'i aldık. Ama şunu söyleyebilirim. E, çok profesyonel bir şekilde şu anda Zed oynayamam. Çünkü en son ne zaman Zed oynadığımı ben de hatırlamıyorum. Elim biraz Hero'ya soğuk. Bu oyunda e, elinizin oyuna ve Hero'ya ısınık olması çok önemli abi. Mesela biz iki üç haftaya yakındır çok tryhard oynamıyoruz. Hani sezon başındaki işte Avrupa'nın en iyileri, Avrupa'nın şöyleleri, e-sporcular kapışıyor bilmem ne videolarım vardı ya benim sezon başında. Şu an o kadar oturup oynamıyorum yani. Günde belki bazen günde bir maç atıyorum. Video çıkarsa ikinci maçı bile atmıyorum. Bunun sebebi de havalar falan çok sıcak. Oturup oyun oynayasım hiç gelmiyor. Ee, şu ileri gidip bir totemimizi atalım. Video girişimizi falan yapalım. Şuraya totem koyalım. Evelyn'de tarayıcı var mı? Varmış. O totemi kıracak büyük ihtimalle. Neyse. Videonun başında arkadaşlar şöyle bir like bir yorum atarsanız sevinirim. Bu videoya Zihin Harekatçısı Zed'e özel bin like gelirse Dadundan yenmez, çok hoş olur. Ee, kanalıma abone değilseniz de ücretsiz bir şekilde abone olup beni ve kanalı destekleyebilirsiniz. Bu kanala olduğunuz her abone arkadaşlar Wild Rift Türkiye kitlesine destek oluyor. Onun da altını çizeyim. Dün Riot'la ben bir toplantıdaydım. Ee, artık oyuna gelecek olan şeyleri P B'ye yani test sunucusuna koymadan önce bile bize söylüyorlar. Dün söylediler ancak e, içerik hakkında bilgi vermem maalesef mümkün değil. Yasak. Riot açıklamadan bir bilgi veremiyorum. Şu minyonları da alalım. İyi takasa girdik. Ee, ne diyecektim? Ha, daha P B A test sunucusuna gelmeden o hani e, şey videolarını çeken vardı ya, e, tanıtım videolarını çeken abimiz ablamız var ya, onlar toplantı yapıyorlar İngilizce bir şekilde. Riot Türkiye yetkilileri bize yardımcı oldu. Türkçeleştirdik, anladık falan fistan. Yani yeni gelecek olan her şeyi ben biliyorum ancak e, konu hakkında size hiçbir bilgi vermem mümkün değil. E, ama şunu söyleyebilirim. Dünkü toplantıdan da gördüğüm kadarıyla Wild Rift kategorisinde, yani Wild Rift oyununda eskisi gibi hani diyorduk ya bir, bu arada bir yandan oyuna fokuslanalım da minyon kaçırmayalım. Hani umursamamazlık, işte Wild Rift unutuldu, çıkarttılar oyunu, bıraktılar, bu oyuna kimse bakmıyor mu dediğimiz kısımlar vardı ya. Artık öyle bir şey yok abi. Oyunla arka planda helal Yuumi. Bu da çok agresif yapıyor bak. Buna bir... çok iyi. Bait attım bir nevi adama. Evelynn gelip beni kesmeden şunu alırsam güzel. Ee, özellikle Riot e, Global'i bilmiyorum. Dünkü toplantıda global içerik üreticileri ve işte Riot yetkilileri vardı falan fistan. Şunu söyleyebilirim. Riot Türkiye kısmında da bizim Türk yöneticilerimiz, Türk e, Riot temsilcilerimiz bayağı arka planda çok çalışıyorlar. Ve bu oyunun e, iyi bir yerlere geleceğini ben dünden sonra tekrar gördüm. Ama bir ay sonra değil, iki ay sonra değil, beş ay sonra değil, belki bir sene sonra, belki iki sene sonra, belki iki buçuk sene sonra. Bu söylediklerim benim. Şunu da söyleyip oyuna fokuslanmak istiyorum artık. Şöyle bir emojilerimizi de atalım adama. Ee, arka planda çok fazla oyuna işte bir şeyler deneniyor, getiriliyor. Yeni gelecek olan şeyler çok iyi. Mesela bayağı hype tutacak şeyler getiriyorlar. Yani e, gerçekten bu oyun hani biz şey diyorduk. Mobile Legends kitlesiyle kafa kafaya gitse kafi. Ama Mobile Legends kadar bile bu oyun tutmuyor diyorduk. Bir sene sonra, iki sene sonra, belki iki buçuk sene sonra Türkiye'nin değil tüm dünyadaki P U B G Mobile etkisini bu oyun yaratacağından ben eminim. Çünkü arka plandaki çalışmalar gerçekten muazzam deyip oyuna bakmak istiyorum. Şimdi oyun beş bir oldu kanka. Minyon freeze atıyorum. Bak bu çocuğa minyon aldırmayacağım, kafayı yiyecek. Sana minyon yok bro. Bak kaçırıyor tüm minyonları şu an. Minyon freeze arkadaşlar. Yani koridoru dondurmak deniyor buna. Minyon vermiyorsunuz karşıdaki adama. Şöyle dürtelim. Gördünüz mü? Elektrik verle ne güzel damage attım. Yaklaşırsa ultim var. Biraz tilt edelim emojilerle.
Oraya geliyorum. Evelynn ultisi yok ama hmm, Irelia da hazırda bekliyor. Neyse, minyon freeze'e devam. Bu çocuk minyon alamadıkça sinirleniyor zaten. Ben ona eminim. Stain'i de kasamıyor Q'yla. Ultim var. E, level üstünlüğüm de var. Geliyorum kanka. Buradan hmm, arkaya dikkat. Bu arada ben W attıktan sonra E Q'yu otomatik atıyorum. Zaten Z'de doğru yerde atarsın. Geldim buna. Çok güzel. Z'de doğru yerde atarsanız arkadaşlar W E Q'yu tutturuyorsunuz. Yani bu Yasuo'nun otomatik hortum atması gibi bir şey. Bazı hero'larda aha e, otomatik, nerede otomatik atacağını bilirseniz tutturuyorsunuz tüm skill'leri. Yani elli altmış kadar aktif oluyor. Lee Sin'in Q'sunun bazı yerlerinde mesela otomatik attığımı tutuyor gibi gibi. Bana dive atamazlar. Güzel. Karşıdaki Irelia'yı bayağı tilt ettik. W'm yok kanka, ultim yok. Oraya çok darlama. Base atmam lazım. iki buçuk K gold'um var, güzel. iki kill ile başladım abi. dört beş dakikada iki tane kill aldık. Çok iyi, çok worth oldu. Gold farkımız falan var. Ayakkabıyı bitirdik. Youmu'yu bitirdik. Dragon öncesinde bir ton item <coughs> Dragon öncesinde bir ton item bitirdik. Bayağı iyi oldu bu. Şu minyonlarımızı da alalım. Bir yandan gözüm Dragon fight'ında. Orada Amumu giriyor, dalıyor, bir şeyler yapıyor ama. Geliyorum kanka şuraya. Oo, burada totemleri var. Tamam. Bir turdan bir de pushlayabilirim. Eğer çok dip dibe fight çıkmazsa e, push atıp oyunu dağıtmayı düşünüyorum şu an. Yani ben buraya pushladım. Şimdi buraya biri gelmek zorunda rakipten. Gelmezse kuleye vurur minyonlar. Aha, Irelia tutuyor midi. Geliyorum oraya ben de. Ultim de var. Oynarız. Irelia çok geç gelecek buraya. Tuttum mu? Helalsin. Yat oğlum aşağı. Q atacağım. Sen de yat oğlum aşağı. Çok iyi. Çok güzel başladık. Evelynn'e dürteyim biraz. Oo, sıkıntı oldu burası. Tam Ignite'ımı falan her şeyimi attım. Öldü mü bu? Çok iyi. Ah be. Ultiler yağıyor üstümüze. Lux'ın ultisi bilmem nesi osu busu. Ama Yuumi iyi oynadın. Helal lan Yuumi. Orada ben hepten ölüyordum. Yuumi'nin yine biraz uğraşmasıyla ayakta kalabildik. Güzel. beş biriz. E, shutdown gold'u verdik bir tık fazla ama olsun. O kadar olur. Buradan direkt Dragon'a başlayalım. Gelirlerse oynarız. Ultim var. Dönecek ultim. Lux'a direkt oynayalım. Gel gel gel. Evet. Mükemmel bir atlayış. Yarışmacımız. Çok stun yedim oğlum. Çok iyisin ama. Çok fena sattım ama takım helal Lucian. Onu da kesersen dadundan yenmez lan. Kesemedi ah be, N T. Ne oldu ya? Kaç aldık kaç verdik ben anlamadım.
Yuumi kaç lan. Gel bana Yuumi, Yuumi gel bana. Pis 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 gel bana pis pisi. Öldü ya bizim pisi. Bunların ultisi yok. Yat oğlum aşağı. Sen de yat oğlum aşağı. Tekrar geliyorum. Şu dragon artık alabilir miyiz hocam? Çünkü Herald'ın da süresi uzuyor biz bunu alamadıkça. Çok iyi. Ben Dragon'u tutacağım. Lucian'ın vurması lazım. Yok yine saldık. Allah'ım ya şunu Amumu alsın. Can verecek bu Amumu'ya. Bak aldı şu an Amumu onu. Çok iyi. Helal Amumu. Helal Lucian. İkinize de helal oğlum. Yok ya Dragon'u çok oyalattık kanka Dragon'u. Bozulacak o Dragon. Tamam. Bir daha mı savaşıyoruz? Güzel. Ultim dönecek. Güzel. Çaldırma kanka. Al Amumu. Amumu nerede? Ah be. Neyse sıkıntı yok. İyi tarafından bakalım, dört kill aldık burada. on dokuz on oldu oyun. dokuz kill bende var. Oğlum kulelerin plate'leri falan gitmiş. Kaç dakika sürdü bu Dragon Fight? dört kere falan savaştık herhalde. dört üç kere base'den gidip geldik. Yakalayamaz bu beni. Tutun oğlum bunu. Ultim dönüyor. Öldü mü? Ah be, cana bak, sıfır. Lan Renekton üflesen ölecekti lan. Kaçtı ya. Neyse sıkıntı yok. Renekton'u öldürmüş olduk ayaküstü. Olur öyle vakalar. Kahramanlar can verir yurdu yaşatmak için abi. Tekrar gidiyorum. Bu ne kanka, milyon, bu nasıl oyun? Çok fazla base attık. Çok savaş çıkıyor. Birinci Dünya Savaşı'na döndü oyun ya. Bak yukarıda yine savaş var. Geliyorum kanka yukarıya. Ultim tekrar dönüyor bu arada. Güzel, bu ölür. Dodge'ladım stun'ını. Yat oğlum aşağıya. Bu da ölür mü? Sen de yat oğlum aşağıya. Gördünüz mü Roam'ı? Roam gibi Roam be. Güzel Roam'ladık. Hemen kuleyi açalım. İkinci kulemiz çok iyi. Oyun o kadar hızlı ki on dakikada on bir kill sadece ben aldım. on dakikada on kere ulti attık herhalde abi. Belki daha fazla. Geldikçe ulti kullanıyoruz ya. O kadar hızlı oyun. yirmi iki on bir. otuz üç kill çıkmış on dakikada. otuz dört oldu. Geliyorum tekrardan.
Ultiye belki gerek yoktu ama garanti olsun dedim. Yakalarsınız onu, ben saldım. Şuraya pushlayacağım. Onu yakalayın kanka bir zahmet. Heh, güzel. Kostüm efektlerine falan hiç değinmedim. Şu Pazi değinmiştir diye ben sadece o yüzden oynuyorum. Yani kod adının yeşil versiyonu arkadaşlar. Ben şahsen e, kod adını daha çok tercih ederim. Kod adını, benim kod adı ko- sevgim çok ayrı. Her kostümün kod adısı benim için ayrıdır. Kod adı Yasuo'dur, kod adı Katarina'dır, kod adı Fiora'dır. Kod adı serisinin beni bende yeri çok ayrıdır. O yüzden yani kod adı serisi varken bunlar biraz fanteziye kaçıyor bana göre. Ha, bu arada bin üç yüzlük Zed kostümü de çok iyi. Onunla da oynadım bir iki tur da. Onu da Hasan göndermişti bana. O kostüm de çok iyi. Ya, ya, ya kod adı ile oynarsın ya da bin üç yüzlük de oynarsın. Geldim Eveline'e. Benim de ultim var. Ya oğlum, F F geldi, çok iyi. Helal takım. Bu da ölür mü? Öldü. <laughs> O da öldü. Güzel. Şu A D C'ye bakalım, bizim arkadaş sitemizdeki Havkey'im. Onu merak ettim. Ona bir bakmak istiyorum. Ee, onun dışında güzel oyundu. Hızlı oyundu. Hızlı bitti. Olması gerektiği gibi. Şu da damgadan bir kurtulamadık. otuz iki olduk çok şükür. Aa, M V P bana vermedi. Yuumi aldı lan. Ne alaka hocam? Şu Havke'ye bir bakmak istiyorum. Arkadaş sistemdeki Havke mi bu? Grandmaster diyor. on yedi K ile en çok damage'i ben atmışım bu arada. Yani Renekton'dan da çok vurmuşuz. elli altmış falan. Bakayım bu mu? Yok değil. Bizdeki yedi gündür girmiyormuş. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.